Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları Limit fasikülünün limit kavramı ünitesinin ikinci testiyle birlikteyiz. İlk sorumuzu okuyalım. Bir fonksiyonun A noktasında soldan limitinin L olduğunu söylüyor. Sağdan yaklaştığımızda da K olduğunu söylüyor. Tabii bu sayılar eşit mi değil mi onu da bilmiyoruz. Hangisi doğru, o daima doğru olmayabilir. Güzel. Ne diyor? F fonksiyonun A noktasındaki soldan limiti L'dir. Bu L, bu doğru zaten. Daima doğru olmayabileni arıyoruz. Sağdan limiti K, bu da doğru. L eşittir K ise limiti vardır. Kesin doğru bu. Bu kesin doğru çünkü sağdan ve soldan limit eşit olacak. Bu da doğru. L K'ya eşit değilse A noktasında limiti yoktur diyor. Bu da doğru. Ama bakın A'dan L'den, yani biri A'dan büyük, biri A'dan küçük. Yani burada K mı L'den büyük, L mi K'dan büyük kesin bilmiyoruz. Doğru olmayabilir demek kesinlik içermiyor demek. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. A, B, C birbirinden farklı birer gerçel sayı ve A, B, C'nin elemanı. Tamam, bir grafik yapacağız. Burası B, burası C olsun o zaman. A da bu arada bir yerde. A da burada bir yerde. Diyor ki B C kapalı aralığından A'yı çıkardığımızda bir fonksiyonun A noktasında limiti varsa ne olacak arkadaşlar? Bakın böyle gelecek. Diyelim ki A burada olsun. Tamam mı? O zaman şu şekilde bir şey olacak. Limitinin olması için bir kere bağlantının kopmaması lazım. Bu şekilde de olabilir. Tabii ki bu bu şekilde de olabilir. Bakın B, C. Hani şöyle şuraya A'yı alalım. Burası böyle, burası böyle de olabilir. Ya da en olmadı şu bile olabilir. Bakın B, C arasında fonksiyon sabit olabilir. Ama bir tek A noktasında bu tanımlı olmayabilir. üç tane ihtimal var. F'in F A tanımlıdır diyor. Daima doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Buna kesin bir fikrimiz yok. Çünkü zaten bu aralığında tanımlı diyor. Hatta limiti var da diyor. Limitle görüntü aynı şey değil. O yüzden bunun hakkında kesin bir fikrimiz yok. Ama bu yüzde yüz doğru arkadaşlar. Çünkü A noktasında limiti olduğuna göre sağdan ve soldan bakın buradaki gibi ya da üç çizdiğim şeyde de mesela bağlantı kopmamış. Bu kesin doğru olacak. Diyor ki limit değeriyle görüntü eşit olmalıdır diyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu aslında süreklilik demek ama bu fonksiyonun sürekliliğiyle ilgili bir şey bilmiyoruz. Hani burası da olabilir, olmayabilir, tanımı da olmayabilir. O yüzden bilmiyoruz. O yüzden yalnızca her zaman doğru olacak olan öncül B seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekilde A B kapalı aralığından C D kapalı aralığına tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yanlışı arıyoruz biz. A'dan büyük sayılarla yaklaşınca C. Evet, A'dan büyük sayılarla yaklaşınca C doğru. A noktasındaki limiti C'dir diyor. Şimdi bunun hakkında bir fikrimiz yok çünkü sol tarafını bilmiyoruz. Uç noktada limit soruyor bize. O yüzden diğerlerine bir bakalım. B noktasında limit yoktur diyor.
Şimdi bunu da bilmiyoruz. Şimdi B'den büyük sayılardaki limit nedir arkadaşlar? Mesela bunu da bilmiyoruz. Değil mi? D'dir demiş. Gerçi içi dolu olduğuna göre yani bu bağlantı bu şekilde de gidebilir ama bu şekilde de gidebilir. O yüzden bir fikrimiz yok. B'de bu kesin doğru. B'den küçük sayılarla bu şekilde gidiyorsa bu yüzde yüz doğru olacak arkadaşlar ama biz ne yapalım? Tabii diğer öncülleri de bir düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki diğer öncüllerde mesela B noktasında limit yoktur diyor arkadaşlar. Neden olmasın? Ya da var mı acaba? Uç noktada limit ne yapmaz arkadaşlar? Bize hiçbir zaman sorulmaz. Şimdi A noktasındaki limit hakkında bir fikrimiz yok ama bunun içi dolu olduğu için bu noktada, uç noktada bunu kabul ediyoruz ama B noktası hakkında bir fikrimiz yoktur demiş. Şimdi o zaman bu doğruysa bu yanlış olacak. Uç noktada limiti zaten size Ö S Y M aslında sormaz ama yani şurayı kabul ettiği için biz bu şekilde alıp E seçeneğinde limit yoktur'u yanlış oluyoruz. Çünkü olup olmadığını da bilmiyoruz. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Okuyalım sorularımızı. Barış Yayınları YouTube kanalında limit konusunu anlatan videonun altına şöyle bir soru gelmiştir. Ne diyor? Gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı artan bir f fonksiyonunun tanım kümesindeki her noktada limiti var mıdır? Bu soruya gelen cevaplar aşağıdaki seçeneklerde verildiğine göre bu seçeneklerden hangisi kesinlikle doğrudur? Gerçekten farklı ve güzel bir soru. Ne diyor? R'den R'ye tanımlı artan bir fonksiyonun tanım kümesindeki her eleman için limiti var mıdır? Böyle giden bir fonksiyon. R'den R'ye gidiyor. Fonksiyon artan olduğu için her noktada limiti vardır. Peki şöyle olamaz mıydı bu fonksiyon? Bakın R'den R'ye gidiyor. Burası dolu. Bakın bu da artıyor. Ne verirsek verelim artmıyor mu? Artıyor. Demek ki her noktada limiti yokmuş. Yani bu kesin doğru değil. Fonksiyon örtense limiti vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bu R'den R'ye gidiyorsa arada bir kopma, yani şuradaki gibi boşluk olursa bakın buralar boş olacağı için bu örten değil. Ama örten olursa ne olacak? Böyle gelip böyle gidecek. Yani aslında aldığımız her görüntü için mecburen bir karşılık bulmamız gerekeceği için demek ki hiçbir zaman kopma olmayacak ve her noktada limiti olacak. Demek ki fonksiyonun bunun için örten olması gerekiyormuş. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun eksi beş açık dört kapalı arasındaki grafiği verilmiştir. Ne diyor? Böyle bir şey vermiş bize. Buna göre A B çarpımı kaçtır? Şimdi ben öyle iki nokta arıyorum ki abi. Bakın. Bir tanesi böyle olacak. Yani ne görüntü ne de sağ sol limit eşit olacak ne de görüntüye. Bunu sağlayan sayı hangisi? Bence eksi üç. Bakın burası zaten kaça gidiyor? Dikkat edin, bire gidiyor. Soldan limit eksi üçün solundan limit şuradaki bir sayıya gidiyor. Sağındaki limit bambaşka bir sayıya gidiyor. Demek ki A kesin eksi üç olacak arkadaşlar. Diğerinde de limit olacak diyor. Yani sağdan ve soldan limiti eşit olacak diyor.
Hemen yazalım. Ama bu da görüntüye eşit olmayacak diyor. Yani görüntü bambaşka bir yerde olması gerekiyor diyor. O zaman ben ne arıyorum? Limiti olan ama görüntüye eşit olmayan bir nokta arıyorum. Bakın limiti olan bir nokta ama görüntüsü bambaşka bir yerde. Demek ki gerçekten B'de iki olacak. A'da eksi üç olduğu için çarparsak cevap eksi altı, yani B seçeneği yapacak. Evet, altıncı soruyla devam edelim. M, N birer gerçek sayı olmak üzere birinci dereceden bir fonksiyon var arkadaşlar. Birinci dereceden bir fonksiyon olmasının en güzel özelliği arkadaşlar, buradaki mesela m'nin sıfır olmayacağını biliyoruz. Yoksa buradaki x gider ve birinci dereceden bir fonksiyon olmazdı. Sabit bir fonksiyon olurdu. Ve birinci dereceden fonksiyonlar bu şekilde gidiyorsa arkadaşlar, mesela bunu beş yapan tek bir değer var. Yani aslında sağdan ve soldan yaklaştığımızda aynı değeri almak zorunda bu. Demek ki bir kere bu noktalar kesinlikle birbirine eşit olacak. O zaman buradan iki m eksi bir eşittir n diyebiliriz mesela. Bu dursun. Ve ben bunları yerine koyduğumda da bakın görüntüleri aynıymış. Yani m çarpı bu artı n eşittir beş. O zaman bakın ben n yerine getirip şu ifadeyi bakın sarıyla gösteriyorum. Yerine yazarsak tek bir değişkene bağlı bir denklem elde ederiz ve buradan cevaba ulaşabiliriz. üç m eksi bir, burası da beş. Karşıya attım. iki m kare eksi m eksi altı eşittir sıfır. Bunu da çarpanlarını ayırdım. Eksi ikiye artı üç. Buradan m eksi üç bölü iki. Buradan da m iki geldi. M iki ise yerine koyarsak n de buradan üç çıkacak. Hatta diyelim ki hocam buraya ben eksi üç bölü çıkayım. O zaman bu sefer de n buradan eksi dört olacak. Fark etmiyor. Bunların çarpımları her koşulda altı, yani D seçeneği yapacak. Bu da güzel bir yorum kattığımız bir soru oldu bence. Evet, yedinci soruya bakalım. Dik koordinat sisteminde sıfır bir kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonları ile y eşittir x bölü iki doğrusunun grafiği verilmiş arkadaşlar. Burada kırmızı olan g, siyah olan f ve mavi olan da x bölü iki zaten. sıfır bir açık aralığında a, b, c gerçel sayıları için bunlar verilmiş. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burada zaten hepsini iki ile çarpmış. O yüzden ben şıkların hepsini sıraya ikiye böleceğim arkadaşlar. A bölü iki, yani A, A'nın mavideki görüntüsü ile F'teki limiti ve G'deki limiti arasında böyle bir şey varmış. Yani ben kısaca F'in G'den küçük olduğu bir yer arıyorum. Değil mi? G burada kimdi? Kırmızı olandı arkadaşlar. F bundan küçük olacak ama en küçüğü de mavi olan olacak. Yani şöyle diyebilir miyiz aslında? Bakın burası mavi, burası siyah, burası da kırmızı. Biz böyle bir sayı arıyoruz A sayısı olarak. Mavinin siyahtan, siyahın da kırmızıdan küçük olduğu bir yer. Yani A burada bir yerde olacak bakın. A burada bir yerde. Tamam mı? A burada bir yerde. Şimdi gelelim diğerlerine. Bunları ikiye bölelim. Bu sefer buraya B, G yazdım. Burası B bölü iki oldu. Burası da ne oldu arkadaşlar?
F oldu. Şimdi bunların yine renklerini yazalım. Burası zaten maviydi. Burası siyahtı. Burası da kırmızıydı. Kırmızının en küçük olduğu bir yer arıyorum. O da neresi olacak arkadaşlar? Bakın şu arada bir yerde. Demek ki A B'den kesin küçük olması lazım arkadaşlar. A'nın B'den kesinlikle küçük olması lazım. Şimdi de C, yani şunu yazalım bir kere. A B'den küçük. Bir de şunu ikiye bölelim. C bölü iki küçüktür. Limit x C'ye giderken G C küçüktür. Limit x B'ye giderken f diyor. Dikkat edin. Burada da C bölü iki bu. Bu hangisiydi? G fonksiyonu kırmızıydı. Bu da maviydi. O zaman mavinin kırmızı, hani birinin ondan daha üstün olduğu bir yer arıyorum. Demek ki o da şu arada bir yerde olacak. Değil mi? O zaman ne olacak? A, C, B olacak. Yani Bursa olacak. Gerçekten güzel ve sağlam bir yorum sorusu olmuş arkadaşlar. Yedinci soru. Evet, geldik testimizin sekizinci ve son sorusuna. Şimdi buna bakalım. Bir grafik vermiş kendimize. üç artı noktasındaki f'in limiti üç artı noktasındaki f'in limiti iki. Yani iki. Bana kısaca diyor ki bu fonksiyonun limitinin sağdan ya da soldan değil, direkt sağdan soldan ikisi de eşit olacak. Limitin iki olduğu kaç tane reel sayı vardır diyor. Şöyle bir şey çekelim şuradan. Kaç tane reel sayı diyor, dikkat edin. Şimdi şurada arada bir tane sayı var. Bu kesin. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir tane A diyelim. Bir tane sayı var. Bakın burada eksi üçü almıyorum çünkü bu kopmuş aslında. Eksi üçün limiti yok. Çünkü burada sağdan ya da soldan demiyor. O yüzden dördü alıyorum. beşi alıyorum. altıyı, yediyi, sekizi alıyorum. Çünkü fonksiyon burada zaten sabit. dokuzu alamıyorum çünkü kopmuş ve bir de burada bir noktacık var. Ona da B diyelim isterseniz. Bir de bu noktamız var. Gördüğünüz gibi dört, üç daha yedi tane nokta bunu sağlıyormuş arkadaşlar. Bu daha rahat bir soruydu bir öncekine göre. Böylelikle limit kavramının ikinci testinin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.